Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler. Biraz önce o kar yağdının oradan gelirken markalı bir tane şekeri posta gördüm. İleride yemek yedim. Yemekten sonra dedim bakarım ona. Biraz da buğdayım var. Bu yüzden videoyu burada açtım. İnşallah kuş gitmemiştir. Yakalamaya çalışacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorumda belirtin. Arkadaşlar arada beyaz da var. Alaca tarzı bir şey. Oo, vallahi çok kaçak var.
Güzel ama ha.
Baya bir kaçak var dostlarım. Şansımıza hadi inşallah. Dua edin. Yakalayalım. Çok güzel bir posta var. Siyah beyaz. Şekeri de orada. Bu postalar nereden geliyor buraya lan?
Bayağı bir gelmiş ya.
Ee, Mustafa sen dur, sen uzak kal. Sen beni çek sadece.
Bak.
Bir bakayım şunu da çekmeye çalışacağım onlar kendine. Oo, şuraya bak, keşbir.
Of of of. O geçenki değil mi bu?
Dur dur dur, yabazları çekeyim buraya. Aha bir tane de şey var. Üç tane posta var şu an orada. Gel. Mustafa sen gel kameraya. Bir tane çakmaklı var. Ondan sonra bir tane şekeri var. Bir tane keşbir var.
Kolay gelsin. Bir şey soracaktım.
Teşekkürler.
Yaptım.
Buyurun.
Bu Sosyal Sigortalar Kurumu evet.
S G K. Sezgin.
Heh.
S G K neredeydi tam olarak?
Bilmiyorum ki vallahi.
Fatih değil mi?
Neyse sorarım bir yerde. <laughs> Teşekkür ederim.
İçeride surların içerisinde sorun.
Tamam, çok sağ ol.
Mustafa bunu alayım hemen. Bari elimiz boş gitmeyelim. Şekeri nereye gitti? Cipli. Vallahi cipli arkadaşlar.
Şekeri mi?
Sinekli olan cipli gel. Sinekliyi almam lazım. Çok güzel cipli bir posta gel.
Beyaz nereye gitti?
Onu bırak, onu bırak. Önemli olan bu. Bu cipli, bu güzel.
Bu çok güzel çiftli lan.
Ha orada bak.
Ee, çok güzel bir misli. Sinekli. Dur bakalım gelsin çöksün.
Az az at da yem bitmesin elinde.
Tamam yerde yem var. Böyle koy çöksün. Kuşlar yersin.
Dibine geliyor bak.
Çok ürkekler ya. Dur dur gelsin çöksün. Gelsin çöksün, arkadan hamle yapacağım. Çok güzel bir şey. Çiftlidir abi. Arkadan anca hamle yaparım onu. Bak şekeri de orada. Geçen Turgay dedi bana, inanmadım ha. Ekmeğe daldı ya. Şuraya bak ya. Bırak lan ekmeği.
Yanaş.
Dur dur bir girsin araya moruk. Anca arkadan hamle yapabilirim bunu. Başka türlü zor.
Dibine at, dibine.
Moruk dibime at da o kadar yanaşmıyor işte. Yanaşsa. Bana şuna, şuraya gelse buradan hamle yapacağım da onu.
Bırak geliyor, bırak geliyor.
Gelsin zaten ya.
Diğer kuşlar ürkütüyor onu ya.
İşte onlar ürkütüyor.
Aralarında bir de öksürüyor ha.
Böyle bir şansı da kolay.
Yaklaşmıştır, atlasaydın ya.
Abi atlasaydım da yok olmuyor. Çok güzel ciplidir ya. Harbi çok güzel bir şey. Yemin bitiyor ya. Öbür postalar da çok güzel arkadaşlar. Bir tane keşmir, bir tane şekeri, bir tane de sinekli, cipli.
Hemen hepsi şurada.
Ee, hepsi de çok güzel.
Telin üstünde. Otların içine at, otların içine. Zıplama olasılığın daha yüksek orada.
Bak şekeri de orada. Ama şey yakalamışlar, kar yağdıyı yakalamışlar.
Hı hı.
Kar yağdıyı yakalamışlar. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Sinekli çok hoşuma gitti. Bir ayağında cip var, bir ayağında da marka var. Belli ki yarıştan düştü. Erkek. Tam benim yakalamış olduğum sinekli cipli kriterinde bir erkek. Kuşlar oraya pustu.
İner mi oradan?
Kuşlar aç değil ki. Ekmek vermişler onlara. Ekmek vermeseler kuşlar aç olsa yanaşacaklar da yok. Yemek vermişler. Bak bu şeyi de şekeri de çok güzel.
Hiç umursamıyorlar baksana.
He.
Toklar tok. Kursakları dolu belli. Buradan ayıkın.
Ama bir tanesi hasta, öksürüyordu.
O boğazında bir şey kaldı benim. Neyse. Bir dakika bekleyelim bakalım.